Bismillahirrahmanirrahim. Hacı Hasan Sultanımızın Sohbetler 1 kitabından Velîlerde Keramet konusunu işleyeceğiz kıymetli kardeşlerim. Velilerin dereceleri ızhar ettikleri kerametle ölçülmez. Büyüğün büyüklüğü kerametle bilinmez. Onun sünnete uyması, takvası ve haliyle bilinir. Bu hale sahip olan insanın, yani bir mürşid-i kamilin huzuruna giren büyük küçük herkes ona ihtiram etmek mecburiyetinde kalır. Oturanlar mübarek meclisinden ayrılmayı istemez ve sohbetiyle insanın kalbinde Allah sevgisi filizlenmeye başlar. Allah dostlarının nazarında kerametin hiçbir kıymet ve değeri yoktur. Ve asıl keramet, Şeriat-ı Ahmediyye'yi yaşamak ve Sünnet-i Seniyye'ye riayet etmektir. Ancak Evliyaullah'tan gayri ihtiyari olarak birçok kerametler zuhur etmiştir. Bunlar Mevlamızın bir lütfudur. Her birisinden alınacak hikmetler, ibretler vardır. Onların iç aleminin büyüklüğünü, ruhaniyetin tasarrufunu anlatmak babında birkaç tanesini zikredelim. Taha'l-Harîri Kuddise Sirruh Hazretlerinin dervişlerinden birinin tarlasından sabanı çalınmış. Durumu Efendi Hazretlerine arz edince, biz kerameti çevremizdeki insanlara ve mahlukata dağıttık. Ahırdaki merkebimize bin, yularını serbest bırak. O seni aletinin çalındığı yere götürür buyurmuşlar. Derviş merkebe binmiş, kendi haline bırakmış. Merkep bir köyden geçmiş, ikinci köyden geçmiş, üçüncü köyün sokaklarını dolaşarak bir evin kapısında durmuş. Derviş kapıyı çalınca ev sahibi çıkıp buyurun demiş. O da bizim tarla sabanını getirmişsiniz de onu alacağım demiş. Adam da yüzü kızararak sessiz sedasız teslim etmiş. Taha'l-Harîri Hazretlerinin müezzini bulutlu bir havada öğle ezanını okuyunca henüz vakit girmemişti diye dedikodu edenler olmuş. Müezzin efendi, Bağdat'ta ezan okundu da ondan sonra ben okudum demiş. Bağdat'la bulundukları yerin arası 12 günlük yolmuş. Efendi Hazretleri de eliyle ikiye ayırarak havaya işaret edince bulutlar açılmış ve gerçekten vaktin girdiği görülmüş. Kayserili bir eczacı hanımını tedavi ettirmek üzere İstanbul'a götürmüş. Önce Esad-ı Erbili Kuddise Sirruh Hazretlerini ziyaret edip duasını almışlar.
Kadın hastanede ameliyat olmuş, kocası bir süre sonra işi gereği dönmek zorunda kalmış. Hanım bacımız kocası gidince çok daralmış, ruhu sıkılmış, yalnız ve garip kalmış. Sonra üstadım, efendim diye ağlamaya başlamış. Derken kapı açılıp içeriye örtülü bir hanım girmiş. Selam verip geçmiş olsun demiş. Arkasından bir daha, bir daha bu üç hanım bizi Esad Efendimiz Kuddise Sirruh gönderdi diyerek sabaha kadar onunla sohbet etmişler, ferahlatmışlar onu. Taburcu olunca durumu kocasına haber vermiş. Birlikte Erenköy'e, Ziya Paşa Köşkü'nde bulunan Esad Efendi Kuddise Sirruhumuz Hazretlerini ziyarete gitmişler. Efendim, Allah razı olsun. Kızınızla alakayı kesmemişsiniz. Gece çok bunaldığında üç hanım göndermişsiniz. Onların sohbetiyle bütün sıkıntılarını unutmuş. Çok memnun oldum efendim demiş. Esad Efendimiz Hazretleri de Allah Allah, la havle ve la kuvvete illa billah, kanaatiniz olsun, benim hiç haberim yok. Rabbim namıma yaptırıyor diye cevap vermiş. Bizzat kendisinden dinlemiştim. Adana'nın Ceyhan ilçesi Gırmıt beldesinde Mehmet Ali isminde bir ihvan kardeşimiz vardı. Diyor ki, bir gün Adana'ya gidip Sami Efendimiz Kuddise Sırruh Hazretlerini ziyaret ettim. Sonra istasyona geldim, trene bindim. Tren kalabalık değildi. Şöyle oturdum. Biraz sonra açık saçık bir kadın geldi, yanıma oturdu. Dizleri benim dizime temas etti. Çeksem çekebilirdim. Nefsim çektirtmedi. Onun dizinin sıcaklığından nefsim zevk alıyordu. Kadın da farkında değildi. Adana'dan Ceyhan'a kadar böyle gittim. Ertesi gün ziyarete giden bir kardeşimiz bana geldi. Seni üstadımız istiyor dedi. Ben dün görüştüm dedim. Bilmem aynı gün öğleden sonra bana tembih etti dedi. Derhal trendeki vaziyeti hatırladım. İçime bir ateş düştü. Ertesi sabah otobüse binmedim. Gırmıt'tan Ceyhan'a 3-4 saatlik yolu elimde tesbih, ağlayarak, istiğfar okuyarak yaya yürüdüm. Ceyhan'dan trene binip Adana'ya vardım. Korka korka büyük bir mahcubiyet içinde üstadımızın kapı ziline bastım. İkinci kattan Efendimizin mübarek sesi geldi. Mehmet Ali siz misiniz? Gırmıt'tan Ceyhan'a kadar ki istiğfarınız sizi kurtardı. Bir daha öyle yapmayın olur mu evladım? Cenab-ı Hak bizi nefsimize bırakmasın. Büyüklerimizin himmetinden ayırmasın. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.